Yakındaki kırsal mahallelerimizden, yani Pelitli, Balçık, Tavşanlı, e, Muallim gibi e, merkezden dışa doğru e, çalışmalarımızı başlattık ve o sıralamaya göre yürüttük.
Osman Hamdi Bey Kültür Merkezi salonunda düzenlenen tapu teslim törenine Denizli mahallelerindeki bin altı yüz seksen üç hak sahibine tapuları teslim edildi. Temsili olarak iki yüz hak sahibi törene katıldı. Törene ayrıca Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz ve siyasi partililer katıldı. dört yıldır çalışmalara devam ettiğini söyleyen Başkan Büyükgöz, bir kentte yapısal sorunlar, hukuk sorunları, mülkiyet sorunları çözülmeden ileriye gitmeniz mümkün değildir. Eğer sizin bir okul yeriniz varsa okul yapabilirsiniz. Hastane, cami, yeşil alan yeri kamuya aitse o hizmeti getirebilirsiniz. Aksi takdirde kamusallaştırma yapmanız lazım. İnşallah bu dönem sonuna kadar altmış iki bölgede imar uygulaması yapacağız diye konuştu.